Ve gözlerin gelir geçer içimden, su içerken sen, sokulurken akşam kızıllığına, ekmeği bölerken, yalnızsa yıllar nasıl geçmişse aradan, unutmak kolay sanmışsa şarkılar, şiirler yalan yazmışsa ayrılığı, kör olsun sözlerim, unuttuysam adını, an gibi aklımdasın. Gelir geçer gemiler, belki sen de geçersin diye, bir kumru konar her sabah pencereye, bir miladı taşır gece bir yıldız. Soğuk olur üşürsün ya adam akıllı, hani sarılırsın kendine. Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Havutça Mahallesi'nde üç bin sekiz yüz metrekare bir tarlamız var. Tarlamızın çay tarafında olan kısmında ceviz ağaçları var. Bu uç kısmı, bu dar kısmı, bu dar kısmı da böyle e, atıl durumda kalmış. Böyle yer yer taşlık alanlar var. Ne olur buraya bir konteyner konabilir. Burada bakın arıcı bir konteyner koymuş, arı yapıyor. Böyle burası yüksekte kalan kısım. Arabayla geldik buraya. Buraya böyle konteyner gibi bir şey konabilir. Burası bir yaşam alanı olabilir. Alt kısmı da e, ceviz ağaçlarının olduğu, çay, e, Gönen çayının olduğu kısım. E, acaba kaç tane ceviz var? Kaç tane dedi?
Ee, bunda mıydı? Birinde otuz beş, otuz beş kırk beş öyle var, otuz beş kırk tane falan diyorlar orada.
Çok görünmüyor. Hmm, anladım. Bu parsel değil mi? İki tane aynı
İki tane yan yana var. Ee, evet, aynen.
bu taraftaki olan.
Uzun, dar uzun olan.
Evet. Şimdi buradan gidiliyor mu acaba? İnebiliyoruz mu aşağıya? Burada ağaçlar var. Meşe olmuş bir kısmı. Koruluk olmuş ya. Değil mi?
Evet.
Bakın buralar koruluk olmuş. Şuradan bir yerden kesiyor sınır. Şöyle kesiyor, böyle bu tarafa doğru gidiyor. Buralar koruluk olmuş. Şuradan çıkış var ama orası dikenli. Şuradan çıkalım.
Yani yerimiz burası, hatta bu yol içinden geçiyor ya.
Evet.
Böyle garip bir yer yani. Garip garip garip. Bak orada da ceviz
Oraya aşılama yapmışlar herhalde abi.
yer ama burası ya. Buradan böyle kaydı. Bak bu tarafa.
Evet, şu an uydu kaydı. Bende de aynı sağ tarafımız gözüküyor.
Bu tarafa bakalım şöyle. Geçelim. Nasıl olacak burası böyle ya? Burası nasıl olacak Ertuğrul?
Ben geçeyim önden abi. Bende çizmeler var. Kırayım.
Ne diyorsun? Bu aşı tutar mı?
Tutmuş mu tutmamış mı abi? Sanki tutmuş gibi.
Hani diyorlar ya, bu aşı tutar mı? Bir şey yaptıkları zaman bu iş olur mu? Bu aşı tutar mı? Evet. Şimdi buradan böyle devam ediyor. İlginç bir yer ya. Biz buradan öyle dolandık. O üç. Burası tarlamız. üç bin sekiz yüz metrekare tarlamızın alt kısmı aşılama yapmışlar. İçerisinde iki, dört, beş, altı, altı, on iki, iki, dört, altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, altı, on iki, on sekiz, yirmi, yirmi dört, otuz altı, otuz beş, kırk, kırk tane falan var.
Yani kırk tane falan olması lazım. Bak şimdi ben e, genel rehberden de açtım. Yani şu an doğru konumdayız yani.
Doğru konumdayız da yok. Buradan dolandık ya.
Yani bir orada bir gariplik oldu.
Demek ki, demek ki o aslında buradaymış. Bize şuradaymış gibi geldi.
Evet.
Ama bunun üstü demek ki. Hmm. Yani oradan bir yol geçiyor. O yol sınır. Bir kısmı yola da gitmiş. üç bin sekiz yüz metrekare ceviz bahçesi. Nereye kadar geliyor? Bakalım. Buraya kadar geliyor herhalde. Benim burada durduk. Rehberde bak bakayım.
Bakayım abi.
Döner rehberde. Yani şurası aynı da kayması.
Toparlasın kendini ama yani daha var gibi.
Geldi. Bu da geldi buralara.
Evet, aplikasyon yapılması lazım. Evet, yerimiz burası. Bakın burası ve az önce çektiğimiz yer. Arabanın alt tarafı. Yerimiz oradan başlıyor. Orası yüksekte kalan kısım. E, dedik ya konteyner gibi bir şey koyarsınız. Şu ortadaki koruluğu temizlerseniz şu alanı böyle birleşir buraya. O zaman e, tarla kendini gösterir. Hemen burası da çay. Gönen çayı. Çaya bitişik bir yer. Şimdi de buradan gösterelim. Toprağın toprak.
Bak güzel. Hı hı.
Evet, çay da şurası. Burada bir ara şey var. Görebiliyor musun orada?
Yok, göremiyorum abi. Biraz aşağıda kalıyor.
Yani şu az aşağıda kalıyor.
Bir on beş yirmi metre var.
Yani bir otuz kırk metre diyelim biz oraya. otuz kırk metre yer, mesafe var. Evet, üç bin sekiz yüz metrekare içerisinde yaklaşık kırk tane ceviz ağacı var ve ceviz ağaçları aşılanmış bu şekilde, büyük değil. Bunların verim vermesi iki üç sene sonra başlar verim vermeye. Evet, burası satılacak değerli dostlar. Resmi kadastro yolu var, yukarısı yol oluyor. Buralar mera oluyor, şu üst kısımlar. Köyde yukarıda yaklaşık iki kilometre ilerisi de köy.
Ben de unuturum, nasıl unutulursa sana susuzluğum ve nasıl becerdiysem kahrolmayı, öyle unuturum ekmek gibi, nan gibi aklımdasın.
Bugünlük bu kadar.